Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlarım, hepinize merhabalar demek istiyorum öncelikle. Kısaca hep birlikte İbn-i Arabi'nin çok çok güzel bir sözü üzerine kısa bir okuma yapalım istiyorum. Biliyorsunuz İbn-i Arabi Hazretleri çoğu kişi tarafından anlaşılamamış. Özellikle de Müslüman kesim tarafından genellikle küfür ehli olarak tanımlanmış. Oysa öyle bir derya ki her cümlesi, her sözü bir derya adeta. Bugün okuyacağımız sözü de o sözlerden bir tanesi. Şöyle buyurmuş kendisi. İster hak ol, ister halk ol, Allah ile Rahman olursun. İster hak ol, ister halk ol, Allah ile Rahman olursun. Her zaman olduğu gibi kelime kelime inşallah değerlendirmeye çalışalım. Şimdi ister hak ol, ister halk ol derken hem hem yasası gibi değil mi? İfade. Hak da olabilirsin, halk da olabilirsin demek. İnşallah farklı bir şekilde gösterelim kulağımızı bugün. Birçok videoda bahsettiğimiz üzere hani ne diyorduk? Hak halka ayna, halk da hakka ayna diyorduk. Kimi zaman Rabbim bana ibadet eder, kimi zaman ben Rabbime ibadet ederim demişti zaten. Bir başka sözünde yine İbn Arabi ve yakın zamanda bu videoyu yapıp sizlerle paylaşmıştım. Burada da benzer şekilde aslında ister hak ol, ister halk ol şeklinde bir vurgu var. Hak halka aynaysa, halk da hakka aynaysa aslında seyir kendinden kendine demektir ki biz birçok videoda hak olanın arşın altında halk olarak görünür olduğundan bahsettik. Hak boyutundan baktığımız zaman aklımıza Rahman ismi geliyor ve ruhun etken olduğu, kıyam ettiği, sonsuz, sınırsız, zamansız, mekansız olan o hakikatimiz, o öz Rabbi boyutumuz aklımıza geliyor. Ki zaten onun arşı su üzerinde idi ve Rahman arşın üzerine kuruluyordu zaten, dikkat ederseniz. Yani bir yerde Rahmani hakikat, o hakikatimiz olan öz Rabbi boyutumuzun doğumuna vesile ki bizatihi kendi. Ki o yüzden Besmele'de önce Rahman ismi, sonra Rahim ismi zikrediliyor. Hak dediğimizde ki Hallacı Mansur yerde, dünyada yani beden kabrinde iken, bu form içerisinde iken sonsuz, sınırsız, zamansız, mekansız olan o hakikatinin farkındalığıyla enel hak demiştir. Yani ben hakkım demiştir. Ben Allah'ım dememiştir. Yani farkındalığı kendisi yersel alanda, toprak bedende iken hakikatine yani ana sıçramış, yani zamandan ana sıçramış ve dillenmiş. Ben hakkım demiş. İbn Arabi'nin sözünde olduğu gibi ister hak ol noktasını bir şekilde idrak edip yaşamış, müşahede etmiş ve bunu dillendirmiş. İster halk ol diyor İbn Arabi sözün devamında. Hak olan halk olarak görünüyorsa sınırsız sonsuz olan sınırlı sonlu formlar düzeyinde algılanır oluyor demek ki. Nerede? Tabii ki arşın altındaki doğurgan olan o her an yeni bir şende olarak her şeyin görünür olduğu o dualite alanında. Ve bu alanda ayete göre ne buyuruyordu Allahü Teala? Doğu batı hangi veçe dönersen dön Allah'ın veçini görürsün diyor. Her zerre her şey kayyumiyetiyle o ve onun. Dolayısıyla her veçte görünen o, o zaman demek ki kesrete, halka, dualite alanının arş altındaki bu zıtlıklar alemine baktığımız zaman Allah oluyoruz. Allah oluyoruz derken Ali, Veli, Ayşe, Fatma var da onlar Allah oluyor değil. Zaten hüküm belli. Tüm dinlerdeki ortak kelime belli. La ilahe illallah. Ve bizden istenilen de bunun şahitliği. Hak olduğumuzda dikkat ederseniz zaten ol kelimesi kullanılıyor. O zaman da gök manası aşikar oluyor. Ne oluyor o zaman? O zaman da Rahman oluyorsun işte. Peki yer ve gök bitişikken bizim onlara ayırdığımızı görmediler mi buyuruyordu ayet-i kerimede Allahü Teala. Demek ki bir olanı biz kesret algısında ayrı gibi algılıyoruz. Ve bu beden kabrinde hem Rahman'ı hem Rahim'i bir edebiliriz. Ve bunu besmele çekerek B harfinin farkındalığıyla Arifi billah olduğumuzda idrak ederiz, yaşarız. Ve o zaman la ilahe illallah hakikatinin müşahedesi, yani okuması, yani şahitliği ne olur? Bizde açığa çıkar. Yer ve göğü kendi bedenimizde bir ederiz. Bir ettiğimizde de tevhid nazarıyla alemi seyrederiz. Peki o zaman neyi anlarız? Biz ne diyoruz? Biz ne bulutuz ne gökyüzü. Ama hem bulutuz hem gökyüzü. Ne yerim ne göğüm ama hem yerim hem göğüm. Kısacası canlar, yer ve göğü bu beden kabrinde, bu formda bir edebilirsek eğer, o zaman ikiyi bir etmiş olacağız. İster hak diyelim, ister halk diyelim. Ne olacak? Eğer bilinçli olursak Rahman olacağız, Allah olacağız ki olan kendi. Seyir de zaten kendinden kendine. Şirk gözüyle aleme bakanlar için bu sözler elbette küfür kokuyor. Çünkü anlamak çok zor. Hele idrak edip yaşamak ondan daha zor. Ama tevhid nazarıyla aleme bakanlar içinse bu sözler derya deniz. Kendi varlığını yok etmeden bu sözleri dillendirmek ve yaşadığını zannetmek korkunç bir gaflet olur. Zaten yaşıyorum derken de ham hayal olur. Kendi varlığını aradan çıkaran için ise zaten teslimiyet sonuna kadar açığa çıkmıştır. Ve o zaten İslam olmuştur ve eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'yu okumuş, yaşamış, müşahede etmiştir. Evet canlar, kısa bir okuma yapmaya gayret ettim. İnşallah istifade edilir. Konular tekrar içeriyor. Kur'an'da da tekrarlar var. Zikirler de sürekli tekrar edilir. Asgari beş vakitte zaten salat eda edilir. Tekrarda fayda vardır. Tekrarda şifa vardır. Her bir okumada bir küçük pencere daha açılır ve içeriye nur sızar, ışık sızar inşallah. İnşallah içimizdeki o gaflet karanlığı ve kalbimizdeki putlar da bu gelen nurla, ışıkla dağılır, yok olur gider diyorum. Hepinizi gönülden çok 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 seviyorum. Selametle kalın inşallah.